Orbital Yayınları AYT Kimya Soru Bankası S Testi Koligatif Özellikler Test 12 ile birlikteyiz. Birinci soruda çözeltide çözünen maddenin türüne bağlı olmayıp sadece çözünen maddenin toplam tanecik derişimine bağlı olan özelliklere koligatif özellikler denir. Buna göre niceliklerinden hangileri koligatif özelliktir? Arkadaşlar koligatif özellikler kaynama noktasındaki yükselme, donma noktasındaki düşme, buhar basıncındaki değişim ve ozmotik basınç olmak üzere 4 tanedir. Dolayısıyla bunların hepsi de koligatif özelliklerdir. 2. Taze kesilmiş elma diliminde kütlece %70 derişiminde şekerli su çözeltisi konulmuştur. Bir süre bekledikten sonra elma dilimlerinin şekerli sudan çıkarıldı. Bu olayla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Evet, %70 derişimindeki şekerli su çözeltisine elma dilimini koyduk arkadaşlar. Dolayısıyla derişimi fazla olan taraftaki çözeltinin derişimi az olan çözeltideki çözücüyü çekme kuvvetine ozmotik basınç denir. %70 derişimindeki şekerli su elmanın içerisindeki suyu çekecektir. Elma büzüşecektir arkadaşlar. Şekerli su çözeltisinin kütlece yüzde derişimi azalır bu işlem sonucunda. Çünkü çözücüyü çekiyor sadece. Elma dilimleri su kaybeder. Şekerli su çözeltisi daha derişik hale gelmez. Daha seyreltik hale gelir. Çünkü elmanın içerisindeki suyu çekip alacaktır. Buna da ozmotik basınç diyoruz. Üçüncü soruda yukarıdakilerden kaç tanesi tuzlu su ve şekerli su çözeltisi için aynı olabilir? Kaynama noktası aynı olabilir. Donmaya başlama sıcaklığı aynı olabilir. Çünkü bunların miktarları verilmemiş. Aynı olabilir. Molar derişimleri aynı olabilir. Ozmotik basınçları aynı olabilir. Buhar basınçları aynı olabilir. Elektrik akımı iletkenliklerinin aynı olması mümkün değildir. Çünkü şeker kovalent yapılı bir bileşik olduğu için elektrik akımını iletmez ama tuzun sıvı hali ve sulu çözeltisi iyonlar içerdiği için elektrik akımını iletir. Dördüncü sorumuzda yukarıdaki ozmoz düzeneği ile ilgili yargılarından hangisi yanlıştır? Ozmoz düzenine bir bakalım arkadaşlar. A kolu, B kolu, keşke derişimler verilseydi diyeceğim ama şurası daha koyu. Yani şuranın derişimi daha fazla. Onun için buradaki çözücüyü kendine doğru, suyu kendine doğru çekecek bu çözelti. Zamanla bu çözeltinin hacmi artacak, derişimi azalacak. Zamanla bu çözeltinin hacmi azalacak, derişimi artacak arkadaşlar. Saf çözücüymüş o zaten. Bu şekilde bir ozmoz olayı gerçekleşecek. Zamanla A kolunda sıvı seviyesi artar ifadesi yanlıştır. B kolunda çözelti daha derişik hale gelir ifadesi yanlıştır. Çünkü çözücü ne yapıyor? Derişimi fazla olan tarafa geçiyor. Daha da seyrelecek. Çözücü molekülleri geçişi B kolundan A koluna doğrudur. A kolundan B koluna doğrudur. Bu da yanlıştır. Yanlış arıyormuşuz. Bir anda tereddüt ettim. B kolunun olduğu taraftan basınç uygulanırsa su molekülleri A kolundan B koluna geçer. Derişimi fazla olan tarafa basınç uygulandığı zaman arkadaşlar, derişimi fazla olan B kolunun olduğu taraftan basınç uygulanırsa su molekülleri A kolundan B koluna geçer ifadesi yanlış olur. Buna ters ozmoz olayı diyoruz. Ozmotik basınçtan daha fazla bir basınç uyguladığımız zaman bu sefer çözücü molekülleri Çözünen molekülleri seçici geçirgen zardan derişimi fazla olan taraftan derişimi az olan tarafa doğru geçer. Yani A kolundan B koluna değil, B kolundan A koluna geçecek. Hepsi yanlış oldu arkadaşlar. Beşinci soruda dibinde katısı olmayan doygun şekerli su çözeltisi sabit sıcaklıkta saf su ekleniyor. Çözelti doygun, su ilave ettiğimizde doymamış hale geldi. Buna göre niceliklerinden hangileri artar? Molar derişimi azaldı dolayısıyla arkadaşlar. Bakın molar eşittir N bölü V'de şu mol sayısı sabit kalırken hacimi artırdık biz su ilave ederek ve molarite azaldı. Molarite azalınca kaynama noktası artar. Kaynama noktası molarite azalınca kaynama noktası da azalır. Pardon. Kaynama noktası azalır. Buhar basıncı artar. Niceliklerinden hangileri artar dediğine göre buhar basıncı artar arkadaşlar. Molar derişimi azaldı. Kaynama noktası azalır. Yoğunluk azalır. Kütlece yüzde derişim azalır. Hepsi de şuradaki işleme bağlı. Su ilave ediyoruz çünkü. Çözünen maddenin mol sayısı aynen kalıyor. Su ilave ettiğimiz için çözeltinin kütlesi artıyor. Kütlece yüzde derişim azalıyor. Kaynama noktası azalıyor. Öz kütle azalıyor ama kaynama noktası azaldığı için buhar basıncı artıyor. Altıncı soruda aynı ortamda bulunan eşit kütledeki sodyum klorür çözeltisi ve saf su ile ilgili olarak aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Saf suyun uçuculuğu daha fazladır. Uçuculuk kaynama noktası ile ters orantılı olarak değişir. Kaynama noktası arttıkça uçuculuk azalır. Sodyum klorür çözeltisinde kaynama noktası daha fazla olduğu için uçuculuğu daha azdır. Yanlış olan ifadeyi arıyoruz. Doğrudur. Sodyum klorür çözeltisinin yoğunluğu daha fazladır. Aynı ortamda kaynarken buhar basınçları eşittir. Kaynama esnasında aynı ortamda bulunan bütün sıvıların kaynama noktaları birbirine eşittir. Çünkü kaynama buhar basıncının açık hava basıncına eşit olduğu anda başlar. Saf suyun donma noktası daha düşüktür. Saf suyun donma noktası 0 derece. Su içerisinde herhangi bir madde çözündüğünde donma noktası düşer. Onun için sodyum klorür çözeltisinin donma noktası daha düşük olacaktır. Sodyum klorür çözeltisinin kaynama noktası daha yüksektir. Su içerisinde uçucu olmayan bir bileşen çözüldüğünde kaynama noktası artar. 7. soruda 25 derece bir ATM'de molar derişimleri ve hacimleri eşit olan potasyum nitrat ve kalsiyum nitrat çözeltisinin aşağıdaki niceliklerinden hangileri kesinlikle eşittir? Hacimleri eşit, molar derişimleri de eşit. O zaman potasyum nitrat çözeltisine bir bakalım arkadaşlar. Potasyum nitrat çözeltisinde potasyum artı 1, nitrat eksi 1 şeklinde iyonlaşır. Molar derişimini aldım. Toplam tanecik miktarı 2 molar yaptı. Aynı işlemde kalsiyum nitratı iyonlaştırmaya kalkarsam arkadaşlar, kalsiyum artı 2 nitrat eksi 1 şeklinde iyonlarına ayrılacaktır. 2 tane nitrat eksi 1 şeklinde iyonlarına ayrılacaktır. Molar iyonlaştığında 2 molar oluşur. Toplam oluşan tanecik miktarı 3 molardır. Toplam tanecik miktarı arttıkça kaynama noktası artar, donma noktası düşer. Kaynama noktası arttıkça buhar basıncı azalır. Kesinlikle eşittir dediği için buhar basınçları eşit olmaz. Kaynama noktaları eşit olmaz. Toplam iyon derişimleri eşit olmaz. Donma noktaları eşit olmaz. Çözünen maddelerin mol sayıları eşittir. Çözünen maddelerin mol sayıları kesinlikle eşittir.
Evet, mol sayıları eşit olur. Molarite eşittir N bölü V'de. Hacim ve molarite aynı olduğu için mol sayısı molarite çarpı hacim olacak. Bu iki değer aynı olduğu için çözünen maddelerin mol sayıları kesinlikle eşittir. 8. sorumuzda yukarıdaki kaplar oda sıcaklığında bulunmaktadır. Sabit sıcaklıkta birinci kaba 1 mol sofra tuzu, ikinci kaba da 1 mol şeker konuluyor. Evet, tamam. Buna göre oluşan çözeltiler ile ilgili hangileri eşittir? Sodyum klorür arkadaşlar, sodyum artı 1 klor eksi 1 şeklinde iyonlarına ayrışacaktır. 1 mol 1 mol attığımız için molalite eşittir. Çözünen maddenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram olarak ağırlığı olduğundan dolayı 1 mol 1 bölü 1'den 1 kilogram su var çünkü her ikisinde de 1 molal tanecik yapar. O zaman buradan da 1 molal tanecik, buradan da 1 molal tanecik gelir. Toplam tanecik miktarı 2 molal yapar. Şeker ise arkadaşlar moleküler olarak çözünen bir katıdır. O6 su içerisine atıldığı zaman C6H12O6 şeklinde moleküler olarak çözünür. 1 molal çözünme gerçekleşirse 1 molal tanecik oluşur. Burada da 1 molal tanecik var. Tanecik miktarı ne kadar fazla ise kaynama noktası o kadar yüksektir. Hangileri eşittir diyor. Kaynama noktaları eşit olmaz. Donma noktası o kadar düşüktür. Donma noktaları eşit olmaz. Molal derişimleri her ikisinin de birer molal olarak buldum. Bunlar eşittir. Buhar basınçları kaynama noktası arttıkça buhar basıncı azalır. Sodyum klorun kaynama noktası fazla, buhar basıncı daha küçüktür. 9. soruda eşit derişimli X, Y, Z tuzlarının sulu çözeltilerinin aynı ortamda kaynama noktalarının farklı olması ile açıklanabilir. Eşit derişimli sulu çözeltilerin aynı ortamda kaynama noktalarının farklı olması. X, Y, Z bunların molariteleri aynıymış. Molariteleri aynıysa o zaman bunların kaynama noktalarının farklı olması içerdikleri iyon sayılarının farklı olduğunu gösteriyor. Örneğin X bileşiğimiz sodyum klorür ise ortamda 2 tane tanecik içeriyor. Y bileşiğimiz kalsiyum klorür ise ortamda 3 tane tanecik içeriyor. Z bileşiğimizde alüminyum klorür ise ortamda 4 tane tanecik içeriyor. Dolayısıyla ortamdaki tanecik miktarı hangisinin daha fazlaysa kaynama noktası onun daha fazla oluyor. Onun için toplam iyon derişimlerinin farklı olmasına bağlıdır. Çözeltinin hacimlerine bağlı değil. Çünkü bunların eşit derişimli olduğu bize verilmiş arkadaşlar. Çözeltinin öz kütlelerine de bağlı değil. Çünkü derişimler bizi ilgilendiriyor burada. Molariteler bizi ilgilendiriyor. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 10. soruda sıcaklıkları ve hacimleri eşit olan 0,1 molar ve 1 molar sodyum nitrat çözeltilerinin niceliklerinden hangileri farklıdır? Her ikisi de sodyum nitrat çözeltisi olduğu için ortamda sodyum artı 1, nitrat eksi 1 iyonları barındıracaklar. Buradan 0,1 molar, 0,1, 0,1 toplam tanecik miktarı 0,2 molar olacak. Buradan 1 molarlık bir iyonlaşma gerçekleşirse toplam tanecik miktarı 2 molar olacak. Toplam tanecik miktarı ne kadar fazlaysa kaynama noktası o kadar fazladır. Hangileri farklıdır? Aynı ortamda kaynarken buhar basınçları. Bir sıvının kaynayabilmesi için buhar basıncının açık hava basıncına eşit olması lazım. Aynı ortamda bunun için kaynayan bütün sıvıların buhar basınçları birbirine eşit olur. Farklı olmaz, bu eşit olur.
Aynı ortamda kaynamaya başlama sıcaklıkları tabii ki farklıdır. İkinci 1 molarlık çözeltinin daha fazladır. Toplam iyon derişimlerini zaten şurada buldum. Bunlar da farklıdır. Doğru cevabımız D şıkkı. 11. soruda kaynamakta olan saf suya bir miktar şeker ilave ettiğimizde kaynama bir anda durur. Çünkü şeker su içerisinde çözünce, su içerisinde katı bir madde çözündüğünde kaynama noktası artar. Bu olayla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Kaynama olayı kısa bir süre için durur. Dolayısıyla kaynama yükseldi, kaynama noktası. Kaynama noktası yükseldiği için de buhar basıncı düşmüştür. Buhar basıncı düşer, kaynama noktası yükselir. 12. sorumuz üçlü nokta grafiği ile alakalı bir soruymuş. Yukarıdaki grafik saf bir çözücü içerisinde uçucu olmayan bir madde çözündüğünde, uçucu olmayan bir madde çözündüğünde, katı bir madde çözündüğünde çözünürlüğün kaynama ve donma noktalarının değişimini göstermektedir. Buna göre grafikle ilgili yargılarından hangisi yanlıştır? Evet, şurası üçlü noktamız arkadaşlar. Üçlü noktada katı sıvı gaz halinde bulunuyor. Saf çözücünün verilmiş. Daha sonra bir madde çözdük bunun içerisinde. Çözünce de ne oldu arkadaşlar? Şurası grafikte gördüğümüz şuradaki eğri arkadaşlar erime noktasıdır. Şurası ise kaynama noktasıdır. Dolayısıyla çözünme olayı gerçekleşince kaynama noktası arttı, donma noktası azaldı. A noktası çözeltinin donma noktasıdır. A noktasını bir bulalım. A noktası çözeltinin donma noktasıdır ifadesi doğrudur. D noktası çözeltinin kaynama noktasıdır. Grafik okuyacağız sadece. D noktası çözeltinin kaynama noktasıdır. Bu ifade de doğrudur. Çözücü olarak su kullanılmıştır ifadesi yanlıştır. Çünkü saf suyun arkadaşlar üçlü nokta grafiğinde erime noktası şu şekilde gerçekleşir. Yüzeyden donduğu için su. Yani basıncın etkisiyle basınç arttıkça erime noktasında azalma olması gerekiyor. Diğer saf maddelerin ise soruda verildiği gibi gerçekleşir. Onun için 3 numaralı öncül yanlıştır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.